Herkese merhabalar. Yeni bir karanlık bilim videosu ile karşınızdayım. Ben bu seri altında bilim tarihinin bazı tartışmalı olaylarından, bazı tartışmalı tedavi yöntemlerinden ve skandallarından bahsediyorum ki kanalımda bununla ilgili birçok video bulabilirsiniz. Bugünkü videomun konuğu psikocerrahi tarihinin en tartışmalı uygulamalarından, en tartışmalı sözde tedavi yöntemlerinden biri. Bugün size lobotomiyi anlatacağım. Lobotomi nörocerrahinin son derece tartışmalı bir konusu. Aslında nörocerrahi de günümüzde hala ciddi bir tartışma konusu ama lobotominin bambaşka bir yeri var. Lobotomi özellikle yirminci yüzyılın başında çok etkin bir tedavi yöntemi olarak kullanıldı ve binlerce insanın sakat kalmasına, bir o kadarının da ölmesine neden oldu. bin dokuz yüz ellili yıllarda modası geçen bu tedavi yöntemi bugün bile hala çok ciddi bir tartışma konusu. Peki lobotomi nedir? Yunanca parça kesmek anlamına gelen lobotomi bir tür psikocerrahi yöntemidir, bir ameliyat yöntemidir. Bu ameliyatlarda beynin ön loblarında, ön kısımlarının en uç kısmında prefrontal korteks bulunur ve özellikle de şizofreni hastalarını daha sakinleştirmek için ameliyatlarda bu en öndeki parçanın sinir bağları kesilir veyahut da tamamıyla alınır. Bu sayede hastaların davranışları sakinleşmeye başlar, saldırganlıkları azalır ve iddialara göre çok daha sakin, çok daha mutlu olur. Ama bu ne kadar doğru? Ve hayatlarına sağlıklı insanlar olarak devam ederler ama bu gerçekte pek de doğru değildir. Lobotomi ameliyatları çok tehlikeli ve çok risklidir. Bugüne kadar resmi olarak iki milyondan fazla lobotomi ameliyatı yapıldı ve bunların sonuçları da çok da iyi olmadı. Fakat bunlara rağmen özellikle bin dokuz yüz otuzlu yıllarda lobotomi çok popüler bir yöntemdi. Çünkü bu dönemlerde faşizm özellikle Avrupa'da son derece yaygındı ve faşist rejimlerde engelliler, özürlüler, şizofrenler ciddi bir yük olarak görünüyordu. Almanya gibi ülkeler özürlü insanları öldürmeyi seçerken diğer ülkeler daha insani bir yöntem olduğu gerekçesiyle lobotomiyi kullandılar ve yüz binlerce insanı yaşayan saksı bitkilerine çevirdiler. Peki lobotominin tarihçesi nedir? Beyne müdahale etme yöntemi ilk defa ne zaman ortaya çıktı? İnsan beyninin belli bölümlerinin davranışları değiştirdiği asırlardan beri biliniyordu. Fakat buna dair ilk bilimsel kanıt on dokuzuncu yüzyılın ortasında ortaya çıktı. Çoğunuz Phineas Gage vakasını mutlaka duymuştur veyahut da okumuştur. on üç Eylül bin sekiz yüz kırk sekiz tarihinde demir yollarında ustabaşı olarak çalışan Phineas Gage bir kaza sonucu çok ağır bir şekilde yaralanır. Şantiyedeki büyük bir patlamanın sonucunda Gage'in kafasına bir metal parça saplanır. yüz üç santimetre uzunluğunda ve üç santimetre kalınlığında. Metal çubuk Gage'in sol elmacık kemiğinin altından girer ve kafatasının ön tarafından çıkar. Herkes Gage öldü derken o garip bir şekilde yaşamaya devam eder. Hatta hastaneye gidene kadar rahat bir şekilde insanlarla konuşup kazanın nasıl olduğunu başkalarına bile anlatır. Kısa bir süre sonra hastaneden çıkan Gage sadece sol gözünü kaybetmiştir ve gayet normal görünüyordu. Fakat ilerleyen zamanda davranışları ciddi anlamda değişir. Daha önce iyi, sakin, neşeli, örnek bir vatandaş olarak gösterilen Phineas Gage bu olaydan sonra saldırgan, küfürbaz, çok dengesiz bir insana dönüşür. Gage'deki bu davranış değişiklikleri bilim insanlarının dikkatini çeker ve onun üzerinde çalışmaya başlarlar. Phineas Gage bin sekiz yüz altmış yılında epilepsi nöbetlerinden birden sağ çıkamaz ve ölür. Fakat onun hikayesi bilim dünyası etkilemeye devam eder.
bin sekiz yüzlerin sonunda Avrupa'daki bazı bilim insanları ön lobda bazı operasyonlar yaparak bazı davranışları sönümlemeyi denerler. İsviçreli psikanalist Gottlob Burckhardt bu tarihte şizofreni hastalarının tedavisi için ameliyat yöntemi üzerine çalışmaya başlar ve kendisine bazı gönüllü hastalar da bulur. Hastalara yapılan ameliyat şu şekilde gerçekleşir. Kafatasının ön tarafındaki dokular ve kaslar kaldırılır. Kemik ortaya çıktıktan sonra öndeki iki tarafa büyük delikler açılır ve bu açılan deliklerden de öndeki parçalar kesilerek kopartılır ve alınır. Burckhardt bu sayede yaklaşık on tane şizofreni hastasını ameliyat etmiştir. Bu hastalardan dört tanesi ameliyattan sağ çıkamaz ve ölür fakat diğer altı tanesi yaşar. Hastalar daha sakinleştiklerini, daha az öfkelendiklerini ve daha az halüsinasyon gördüklerini rapor ederler. Bu yüzden de Burckhardt'ın kısmen başarılı olduğu ortaya çıkar. Burckhardt bununla ilgili bazı makaleler yazar, bu makalelere bazı yerlerde ses getirir ama bu olay kısa bir süre sonra unutulur. Uzunca bir süre boyunca lobotomiyi kimse hatırlamaz ve kimse uygulamaz. Fakat bin dokuz yüz otuzlu yıllarda bu yöntem başka bir şekilde ortaya çıkar. Portekiz'de iki bilim insanı Antonio Moniz ve Almeida Lima lobotomi konusunda farklı yöntemler izlemeye başlarlar. Antonio Moniz lobotomi için daha değişik bir ameliyat yöntemi kullanmaya karar verir. O kafatasının önünde iki büyük delik açmak yerine şakaklarda iki küçük delik açmaya karar verir. Bu açtığı deliklerden içeriye soktuğu metal bıçaklarla da ön tarafı kesip oradan çekerek alır. Lima'nın tekniği biraz daha insancıldır. O kafatasının ön tarafını açtığı küçük deliklerden beynin ön kısmına alkol şırınga eder. Şırınga edilen alkol ön taraftaki dokuyu öldürür. Moniz ve Lima'nın teknikleri o tarihlerde çok büyük yankı uyandırır. Hatta Moniz ilerleyen yıllarda Nobel ödülü bile alır. Bu tekniğin şizofreni hastaları üzerinde ciddi bir başarısı olduğunu zannederler ve bir anda bütün dünya bu tekniği konuşmaya, yer yer kullanmaya başlar. Lobotomi tekniğinin zirveye ulaştığı yer Amerika Birleşik Devletleri'dir. bin dokuz yüz otuz beş yılında iki bilim insanı bu tekniği en üst seviyeye taşır. bin dokuz yüz otuz beş yılında Doktor Walter Freeman ve Doktor James Watts ilk lobotomi ameliyatlarını Amerika'da uygulamaya başlarlar. Onların teknikleri biraz daha iyi ve ilginçtir. Aslında burada iyi dediğime bakmayın. Bu teknik son derece rahatsız edici. O yüzden de uyarıyorum, bu kısım bazılarınız için çok rahatsız edici olabilir. Onların bin dokuz yüz otuz beş yılında kullandıkları teknikte o kadar ağır bir ameliyat teçhizatı yoktur. Gerekli olan şey sadece bir çivi ve bir çekiçtir. Bu ameliyatlarda büyük bir çivi alırsınız ve o çiviyi gözün üst tarafından içeriye sokmaya başlarsınız. Hatta daha etkili olması bakımından gözü delerek de kafatasının üst tarafına ulaşabilirsiniz. İçeriye sokulan bu çiviye daha sonra çekiç vasıtasıyla vurulur ve beyne bir delik açılır. Ön lobun hemen alt tarafına açılan bu deliği kullanarak içeriye bazı özel bıçaklar sokulur ve bıçaklarla prefrontal korteks kesilir. Kesilen parçalar göz çukurunun üzerindeki delik vasıtasıyla şırıngalarla geri çekilir ve ameliyat sözde kansız bir şekilde sona erdirilir. Freeman ve Watts bu sayede çok ünlü olurlar. Kuzey Amerika'nın ve dünyanın en ünlü psikocerrahları haline gelirler. Fakat Watts bu teknikten çok rahatsız olur. Çünkü bu teknikte ciddi bir ölüm oranı da var. Zaten kısa bir süre sonra da Freeman'dan ayrılır ve bu ameliyatlara hiçbir şekilde devam etmez. Fakat Freeman bu ameliyatlara devam eder ve Kuzey Amerika'nın en ünlü lobotomi cerrahı haline gelir. Resmi kayıtlara göre Freeman üç bin beş yüz tane lobotomi ameliyatı yapmıştır. Hatta bu ameliyatlardan biri son derece ünlüdür.
İşte geldik çoğunuzun beklediği o meşhur Rosemary Kennedy hikayesine. Kennedy ailesini biliyorsunuz, Amerika'nın en ünlü ailelerinden biri. John F. Kennedy gibi bir başkan bile çıkartmışlar. Kennedy'ler bin dokuz yüz otuzlu yıllarda ve kırklı yıllarda Amerika'nın en ünlü ve en saygın ailelerinden biriydi. Ailenin üçüncü çocuğu ise bir kızdı, Rosemary Kennedy. Rosemary Kennedy büyük kardeşleri gibi değildi maalesef. Özgül öğrenme güçlüğü vardı. Okuma yazma öğrenemiyordu ve aynı zamanda davranış bozukluğu da vardı. Aile uzun yıllar boyunca Rosemary'i saklamaya çalıştı. Onu toplumdan uzak tutmaya çalıştı. Fakat Rosemary'nin bu özellikleri, bu değişik yapısı ortaya çıkmaya başlayınca bu durumdan rahatsız olan baba Kennedy kızını bir akıl hastanesine yatırdı. Akıl hastanesinde yatırıldığı için ciddi psikolojik sanrılar yaşamaya başlayan Rosemary'nin skandalları duyulmasın diye baba çok kötü bir karar verdi. Kızına lobotomi uygulattı. Bizzat Doktor Freeman tarafından yapılan bu lobotomi ameliyatından sonra Rosemary deyim yerindeyse bir saksı bitkisine dönüştü. Rosemary yürüme yeteneğini kaybetti, konuşma yeteneğini kaybetti, zeka seviyesi ciddi anlamda düştü. Sadece iki yaşında bir çocuğun zeka belirtileri gösterebiliyordu. Genç Rosemary hayatının geri kalanını gizli saklı sanatoryumlarda ya da aileye ait çiftliklerde geçirdi. Fakat ne ironiktir ki Rosemary Kennedy ailenin en uzun yaşayan bireyi oldu ve tam seksen beş yıl yaşadı. O yıllarda buna benzeyen birçok ameliyat yapıldı ve tahmin edebileceğiniz gibi bu ameliyatların sebebi tedavi değildi. Sorunlu insanları susturmak, onları bitkiye çevirmek, onları ayak altına çekmek için birçok insanın lobotomi yapıldı, birçok insan kasıtlı olarak sakatlandı. Uzun yıllar boyunca mucizevi bir tedavi yöntemi olarak lanse edilen lobotominin bin dokuz yüz elli yılında papucu dama atıldı. Bu tarihlerde bilim insanları lobotomiyi sorgulamaya başladılar. Bu yöntem bir tedavi değil, insanları sakatlıyorsunuz, kötülük yapıyorsunuz, bu çok kötü bir şey, bunu durdurmalısınız diye feryat figan başladı. Ama bunun sebebi gerçekten de yaptıklarından dolayı pişmanlık duymaları değildi. Çünkü bu tarihlerde lobotomi yerine çok daha ucuz, çok daha etkili bir yöntem ortaya çıkmıştı. Thorazine. Klorpromazin temelli bu ilaç beynin ön tarafını uyuşturuyordu. Yani beyni kesmek yerine o bölgeyi bloke ediyordu ve bu sayede psikoloji hastaları sakinleşiyorlardı. Kanlı bir ameliyat gereksinimi olmaksızın. Thorazine ve benzeri ilaçlar günümüzde de şizofreni hastalarının tedavisinde kullanılıyor. İşte bu ilaç ortaya çıkınca artık lobotomi gereksiz bir ameliyat olarak görülmeye başlandı ve ellili yıllardan itibaren tamamıyla ortadan kaldırıldı. Şu anda günümüzde lobotomi yasa dışı bir ameliyat ama bazı ülkelerde hala uygulandığı biliniyor. Dedikodulara göre lobotomi Kuzey Kore'de bazı suçların cezalandırılması için kullanılan bir ceza yöntemi. Ama artık günümüzde lobotomi resmi olarak yasa dışı bir ameliyat yöntemi ve bu ameliyatı uygulamak suç. Çünkü lobotominin derdi birini tedavi ettirmek, onu acılarından kurtarmak falan değil. Burada amaç çevresindeki insanları rahatlatmak. Lobotomi sayesinde insanları sakinleştiriyorsunuz, onları saldırganlıktan uzaklaştırıyorsunuz, onları öldürmeden canlı canlı toprağa gömüyorsunuz aslında. Ve maalesef bu insanlık dışı uygulama onlarca yıl boyunca bilimsel bir yöntem olarak kullanıldı. Gördüğünüz gibi on dokuzuncu ve yirminci yüzyılın başlarında insanlığın iyiliği adına neler yapılmış neler ki ben bu seride bunları size anlatmaya devam edeceğim. Beklemede kalın, takipte kalın ama bugünlük bu kadar. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklama kısmına ekliyorum.
Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekransız günler diliyorum. İyi günler.